Arkadaşlar merhaba, Serap Gök ile beauty face programıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine akademimle ilgili başarı hikayelerinden bahsetmek istiyorum. Biz online eğitimde bu masrafları, bu problemleri, bu engelleri ortadan kaldırıyoruz. Çünkü evinizde bile oturup kariyerinizi yapabilmeniz mümkün diyoruz. Kök inançlarımızı, kalıplarımızı yıkmamız gerekiyor. Yani şunu diyebilirsiniz, yani ben işte görerek daha iyi anlıyorum gibi. Bunu aslında eğitimi aldığınızda o farkı göreceksiniz. Girişimci kadınlara, girişimci olmak isteyenlere, belki bir Ardahan'da, Bitlis'te, Bingöl'de belki bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Bulunduğunuz yerde belki akademi yok. İşte ben bu fırsatı sizin ayağınıza getiriyorum. Özellikle tabii benim akademim online bir proje. Fakat online eğitimlere genelde hep bir ön yargı vardır. İşte hatta sosyal medyada bile esprilerini çok duymuşsunuzdur. Ay işte online eğitim almışımdır. Hani başarısız işlere espriyle alaycı bir yaklaşımlarda sergilenebiliyor. Aslında oysa ki online eğitim sistemi artık yeni dünya düzeninde olay bu tarafa gidiyor. Dijital dünyanın yeni eğitim sistemi ki eğitim sistemi artık yani belki bin yıllardır aynı sistemle devam ediyordu. Artık bu değişmeli. Daha interaktif, daha hızlı. Çünkü zaman artık o kadar hızlı ilerliyor. Her şeyi daha hızlı sahip olabilmemiz için online eğitim gerçekten bizim için çok avantajlı olacaktır. Çünkü internete eriştiğiniz her yerde eğitim sistemimize mesela erişebiliyorsunuz. Şimdi her şehirde, her bölgede akademiler olamayabiliyor ve bu alanda eğitim almak isteyenler bazı eğitimlerden mahrum kalabiliyor ya da büyük organizasyonlara katılmak için işte workshoplar, yeni çıkan trendler veyahut da işte büyük şehirlerdeki akademilerden eğitimleri alabilmek için uçak masrafı, yol masrafı, otellerde konaklama eğitim maliyetinden çok daha fazla para harcanıyor. Dolayısıyla biz online eğitimde bu masrafları, bu problemleri, bu engelleri ortadan kaldırıyoruz. Çünkü evinizde bile oturup kariyerinizi yapabilmeniz mümkün diyoruz. Neden? Çünkü eğitmenle öğrencinin bir araya gelmeden de eğitim alabileceklerini gösterebiliyoruz. Bununla ilgili ben zaten en kısa sürede öğrencimin bir başarı hikayesinden bahsetmek istiyorum. Kendisi Avustralya'dan eğitim aldı ve şu an klinik açıyor. Bu nasıl mümkün oldu? Uzaktan eğitimle. Tabii biz bunları hani diyeceksiniz ki temas yok, dokunma yok. Ama biz zaten bütün eğitim protokollerini harfiyen manuel olarak görüyorlar. Video ile görüyorlar, bizim anlatımımızla da öğreniyorlar ve bu öğrendiklerini şimdi pratiğe dökmelerini isteyip bize video teslim etmelerini istiyoruz. O video ödev görevleri de tabii ki biz inceliyoruz. Olmadıysa tekrarını istiyoruz ki olana kadar ve hiçbirisi gözden kaçmıyor. Şimdi bunu yüz yüze olarak düşündüğümüzde bir eğitmen her öğrenciyle birebir ilgilenemiyor bile. Biz canlı eğitim programımızda Grup şeklinde eğitimler versek de her kişi kendi sayfasında kişisel ilerliyor. Sonuçta ödev teslim ettiğinde biz açıklarını da görebiliyoruz tek tek inceleyerek. Ama yüz yüze de bir kamera kaydı çekimi yapsan ne kadar kamera kaydını çekim yapabilirsin? Bazen o kayıtlar, çekimler telefonunuzda ağırlık yapıp siliyorsunuz. Ama bizde o kayıtlar her zaman mevcut. İstediğiniz zaman erişim sağlayarak anlamadığınız yerde videoyu durdura durdura tekrar tekrar izleyebiliyorsunuz. Ve hatta ben şunu iddia ediyorum. Online eğitim yüz yüze eğitim kalitesinden çok daha iyi diyebiliyorum. Çünkü yüz yüze eğitimle eğitmen sizinle temasta bulunmuyor. Yine anlatıyor, yine kendiniz yapıyorsunuz. Yani bu kök inançlarımızı, kalıplarımızı yıkmamız gerekiyor. Yani şunu diyebilirsiniz, yani ben işte görerek daha iyi anlıyorum gibi. Bunu aslında eğitimi aldığınızda o farkı göreceksiniz. Yüz yüze eğitimi aldıktan sonra bir de online eğitim aldığınızdaki o farkı. Bir de gerçekten o kadar çok yenilikler çıkıyor ki her zaman yüz yüze eğitim almaya ne zamanınız yetebilir buna, ne bütçeniz buna imkan vermeyebilir. Biz zaten hem bunun için buradayız hem de zaten öğrenmeyi kafaya koymuş kişi, online eğitimi alanlar kafaya eğitimi öğrenmeyi koymuş kişilerdir ki gerçekten biz online eğitimle başarı hikayeleri yazdık. Bunun en güzel örneğine bir Avustralya'da şu an kendi kliniğini açmış bir öğrencim var. Yani şu an tadilat aşamasında, oluşum aşamasında bir yandan servislerini alıyor, bir yandan da klinik şeklinde işletmesini büyütmeye başladı. Bir diğeri de Azerbaycan'dan PLAZMAPEN eğitimi almış bir öğrencimiz var. O da yılın starı seçildi. Yani bakınız, online eğitimle diyorum bunlar olabiliyor. Fakat tabii ki hala ben işte online'dan anlamam, işte maille işte bilgi alamam, edemem diyorsanız zaten online eğitim gerçekten size göre değildir. Ama online'la sektörde ayakta durmak istiyorsanız hem daha ekonomik, hem rakiplerinizi yakalayabilirsiniz, hem de çok daha uyguna eğitimler alarak başarı hikayenizi yazabilirsiniz. Evet ve özellikle de Azerbaycan'daki başarı almış, ödül almış öğrencimin görüntülerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Benim için gerçekten büyük bir gurur. Bir öğrencimin ödül alması, yılın starı seçilmesi gerçekten beni çok onure etti. Bu gibi örnekleri görmek istiyorum. Buradan ben bu sektörde kariyer yapmak isteyen kişilere sesleniyorum. Online'a karşı olan kalıplarınızı yıkın, bir deneyin, kendinize fırsat verin. Özellikle girişimci kadınlara, girişimci olmak isteyenlere, belki bir Ardahan'da, Bitlis'te, Bingöl'de belki bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Bulunduğunuz yerde belki akademi yok. İşte ben bu fırsatı sizin ayağınıza getiriyorum. Bir gelin, web sitemi bir ziyaret edin. Bu sistemin ne kadar kolay ve verimli olduğunu göreceksiniz.
Yılın Starların 2022 mükafatına layiq görülmək də elə uğura gedən yolların ən əsaslarından biridir. Xoş oldun. Sizi tanımaq Və böyük məmnuniyyətlə bu da sizin mükafatınız, mükafatınızı sizə təqdim edərək sponsor hədiyyəsini də təqdim edib bir də bir xatirə şəkli çəkdirmək istəyirik.
Evet, gördünüz Azeri öğrencim Günay Eliyeva'nın başarısını.
Merhaba, ben Günay Aliyeva. Azerbaycan'da yaşıyorum. Azerbaycan'da PLAZMAPEN işlemi yapıyorum. Bu işlemin eğitimini Türkiye Beauty Face Akademisi'nden aldım. Serap Hocam'dan aldım. Çok da memnunum. Serap Hocam, seni çok çok öpüyorum. Çok da teşekkür ediyorum. İyi ki varsın, iyi ki hayatımdasın. Çünkü bu eğitimi aldıktan sonra çok başarılı oldum ben. Törenlere davet edildim, ödüller aldım. Plazma Pen'i Azerbaycan'da tanıtan ilk kişi ben oldum ve bunun için de çok sevinçliyim. Yani çok memnunum. Serap Hocam, sen tanıdığım hocaların en önde gidenisin. İşini bilen, eğitimini doğru dürüst veren çok başarılı bir kadınsın. Seni buradan çok çok öpüyorum. İyi ki varsın, iyi ki hayatımdasın. İyi ki Beauty Face Akademisi'nin kurdun, yarattın. Benim Beauty Face Akademisi'nden eğitimlerim bitmiyor. Çünkü orada eğitimler limitsiz. Her gün, her ay yeni yeni eğitimler oluyor. Ben de bunların hepsini teker teker alacağım Allah'ın izniyle. İş hayatımda başarılı olmamda en büyük destekçim siz oldunuz. Size sonsuz teşekkürümü ediyorum.
Gerçekten kendisiyle gurur duyuyorum. Başarılarında devamını diliyorum. Zaten benden eğitim alanlar şunu söylüyor. Biz artık The Beauty Face Akademi'den mezun olmak istemiyoruz. Çünkü her gün yeni bir teknoloji çıkıyor. Yenilikler çıkıyor. Bu yenilikleri her zaman bizden takip ederek kariyer basamaklarını ileri seviyeye taşıyorlar ya da kendilerini o alanda zirvede tutuyorlar. Sürekli irtibatımız hiçbir zaman bitmiyor öğrencilerimizle. Her zaman arkalarında oluyorum. Onların başarılarını görmek benim en büyük başarım olmuş oluyor zaten. Evet arkadaşlar, bugün sizlere akademimde hem başarı hikayelerinden bahsettim hem online eğitimlere karşı kök inançlarınız varsa bunları yıkmanız için bu programı sizlere hazırladım. Eminim ki bu videodan sonra belki aşağıdaki sizlere paylaşacağım linklerden bana ulaşıp bilgi almak isteyeceksiniz ya da istediğiniz eğitim seçeneklerinden kendinize en uygun olanı bulacaksınız. Evet, yeni bir videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.